Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber maalesef size bir haber vermek istiyorum. Ve bu haber her şeyden daha güzel bir haber. Ben on aboneye ulaştım ve on beş abone sonra on beş abone olunca, pardon özür dilerim. Mahalle maçı videosu gelsin mi? Mahalle maçı videosu gelsin mi? Ondan sonra okula gidiş videom, geliş videom gelsin mi? Herkes on beş abone olursam bir hafta içinde bu videoların hepsi gelecek. Abone olun. Bence olun. Çünkü çok iyi bir fikir yani. Bu arada yirmi abone olduğum zaman acı, tatlı ve ekşi videosu yapacağım. Bu arada bir ay sonra, pardon on beş gün sonra yurt dışı abur cuburları denediğim bir video gelebilir. O yüzden herkes yirmi beş aboneyi beklesin. Bence on beş aboneyi kolayca yaparız. Hadi başlayalım.